Geldiğin anda bana yaşamak için bir sürü sebep verdin. Bir süre ayrıydık. Ama şimdi yine beraberiz. Aşk bu, insanı şair ediyor. Bana merhamet eden kalbine teşekkür ederek mi başlasam ya da başından beri bunun olacağını bilen kalbe mi? Her zaman hayalini kurduğum şey bugün yanımda duruyor. Bugünden itibaren hayatım senindir. Senin bütün hayallerin de benim. Bu hayalleri gerçekleştirmek için elimden ne geliyorsa mutlaka yapacağım. Aşkımızın bir ömür sürmesini diliyorum. Ne oldu? Gülümsemedin bile, yanlış bir şey mi söyledim? Sorun ne Aarohi, lütfen söyle. Neden kızdın? Bugün bizim en mutlu günümüz. Uzun zaman önce hayatımı tamamen sana adadım. Onunla ne istersen yap. Öldür ya da bağışla.
Şimdiye kadar canımı almadığına göre bunun tek bir anlamı olabilir. Bağışlamayı seçiyorsun. Öldürmek istemiyorsun.
Ne yapıyorsun? Bu ne cüret? Aşk. Demek aşk dolu bir kalp, ha? Bunu herkes ister. Ama inan bana çok azı aşk için ölebilir.
Aşk. Aşk dolu bir kalp. Bunu herkes ister. Ama çok azı aşk için ölebilir. Ve ben de sonsuza değin aşkınla yaşayacak adamım. Tara Raichand. Benim sevgili karım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.